Eskişehir Filistin ile Dayanışma Platformu, kent merkezinde düzenlediği basın açıklamasında Gazze'de iki yıldır süren saldırıları kınayarak Filistin halkı ile dayanışma çağrısında bulundu. Platform adına konuşan Levent Baştürk, "Sumud filosu bugün insanlığın onuru ve vicdanıdır," dedi. Baştürk, İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarının insanlık suçu olduğunu vurgulayarak, İsrail'in Filistin'e uyguladığı soykırımı ifşa etmek ve küresel ablukaya karşı çıkmak için ölümü dahi göze alan Sumud filosu bugün insanlığın onuru ve vicdanıdır ifadelerini kullandı. Baştürk, filonun birçok ülkeden aktivistler tarafından organize edildiğini, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının da filoda yer aldığını hatırlattı. Türkiye'ye çağrıda bulunan Baştürk, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve A K P iktidarına düşen, Sumud filosunun hedeflediği yardımların önünü açmaktır. Türkiye tarafından gönderildiği bildirilen firkateynin filoyu korumakla görevlendirilmesini acilen talep ediyoruz, dedi. Açıklamasında hükümeti sert sözlerle eleştiren Baştürk, Türkiye'de Filistin dostlarını yargılamayı bırakın, gerçek suçlulara karşı sorumluluklarınızı yerine getirin. İsrail ile diplomatik ilişkilerinizi sonlandırın, ticareti kesin, devam eden petrol sevkiyatını durdurun. Artık hamaset değil icraat istiyoruz diye konuştu. E.